Mehboob de dekhne karan.
Oynadım.
Merhaba arkadaşlar, Küfür Ka- Kolik kanalına hoş geldiniz. Agarz ikinci bölüme beraber karşınızdayım. Demiştim bir tane konuk alacağım diye. Kürşat kanka nasılsın? Kürşat.
Çok iyi. Sanırım daha iyi oldu. Biraz hastayım beyler, kusura bakmayın, kötü geliyor olabilir.
Hadi kanka başlayalım.
Başladım. Ben başladım bile.
Vay. Ne zaman başladım be?
Bugün, bugün çok fena tıkalı beyler. Ama adamı yiyeceğim diye ikiye böldüm ama adamı yedim.
Yonca, Yonca gider misin Yonca bak.
Kanka bu oyunu kızlar da çok oynuyor ya.
Aynen aynen.
O, e, çok sevimli bir oryantal öyle yani.
Kanka bak şimdi bu sabah videoya yayınladım gene bunun videosunu. Hacı karşıma bir adam çıktı. Pokemon'in ne ismi?
Şu an coştum, şu an coştum, şu an coştum. Şu an abi geliyor. Şu an bin iki yüz puandan daha fazla.
Şurası saydamlık.
bin yedi yüzdüm, bin yedi yüzdüm bir tanesi beni yedi.
Dınının. Buraya bir acıklı müzik.
Adam bin yedi yüz üç yazdı, adam bir parçalandı.
Buraya bir buraya bir acıklı müzik alalım.
Ben
Oo ben ben koyarım videoda ya. Ben render'da koyarım. Intro'yu da koyacağım ya. O
İstersen sana şey olmasın yani, zahmet olmasın ben. Kendimi
yok kanka telif kanka telif olur şimdi. Olmaz. Şimdi telif olur. Olur.
küçücük otuz beş abone kanaldan ne telefonu.
Kanka oluyor.
Bir bakıyoruz ite bir milyar ceza.
Hacı böyle bir ay falan sesli konuşamıyorsun galiba.
Ha.
Çok kötü yani.
Olsun, ben sana ceza çek. Kanka şu an ben ilk yirmiye girdim ve indim.
Doğal bir şey kanka. Ben ilk bire giriyorum. iki saniye yerine sonra gene çıkıyorum.
Şu an birinci Agarzi diye birisi. Kanka çok A F K gerizekalı.
Çok A F K'ler var da. Hmm, nasıl diyeyim sana? Oyun oynayan var ama kastırıyor kendini.
Yani kanka e, sol en alta gelebilecek misin?
Adam beni sahipte sıkıştırdı yiyor. Ama yiyemeyecek. Yedi. Hani yiyemeyecekti ya. Yedi gitti. Chat gizli. Evet. Skin yok.
sekiz yüz sekiz yüz olmuş.
Saydam.
Abi bunun en saçma olanı biliyor musun? E, puanım düşüyor.
Hı, aynen aynen. O da. Kanka başladım. Oha oha.
Beyler böyle değişik sohbetler yazın alta yoruma. Bu arada benim kanalımın linkini de Yiğit'in videosunun açıklamalar kısmında Olabilirsiniz.
Kanka şu an video üç dakika olmuş daha.
<laughs>
on dakikada kesiyorum daha çünkü introyu koyacağım. Sonra onu renderlayacağım. Abo.
Beyler değişik muhabbetler buldum. Mesela misafir çocukları.
Misafir çocukla ilgili muhabbetler yapın.
Ee, misafir, misafir çocuklarını seviyor musun?
Küfürle ilgili şeyler yapalım. Hayatta sevmem.
Aynen.
Gel buraya, gel buraya şerefsiz. Amına kodum çocuğu. Oh! Oh! Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu.
beş yüz
Oynayalım dur lan.
doğduğunda
Doğdum iyi böldüm. Allah senin belanı versin. Şu orospu çocuğunu Allah belasını versin. Hiç sevmedim.
beyler boşuna kanalın adı küfür
Küfür kolik. Kolik kanka.
Beyler bu adam günde, günde üç küfür falan diyor.
Aa gel buraya. Alexis. Allah seni alsın gel buraya.
Of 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 adamın bir tanesi ölecek.
Lan amını sikerim ha. Ya laga bak arkadaş.
Abi ya. iki bin puanla öldü.
Steam oyunu indiriyor. Çok kötü oldu.
Kanka ne diyor?
Creative'se falan indiriyorum. Oradan başka oyunlar.
Kanka e, kaç saniye açabiliyorsun? Ne? Tamam ben de giderim on dakika sonra. Ee, kanka kaç saniye?
Kanka topu iyi. Kanka küçük toplar var ya kanka. Onları yiyişine bağlı ya.
Kanka. Kanka arka sokaklar kaç? E, arka sokaklar müziği açsan kaç saniye tutabiliriz açık?
Kanka beş saniye falan.
Tamam o zaman. Beyler kanalı bıraktım, şarkı açıyorum size.
Kanka kapa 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 kapa. Telife girmez.
Evet beyler bu kadar yeterli. Yemek istemiyoruz. Kanka bence bir dakika ben şunu araştırayım. Bir dakika neyse.
Kanka. Bir dakika falan değil lan. beş altı saniye içinde kapatmazsan abi telif yiyorsun. Ben öyle yani çok telif gördüm. Telifçi YouTuber gördüm. Şimdi reklam olmasın da.
Kanka primcilermiş gibi telif. <laughs>
Ama prim işim olmaz. Dın dın. Kanka senin o pro kalp üç nedir la? Değişik. Baba. O o taşımı la la la. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop, taşımı la la la. My ding ding dong.
O da açıktır.
Yok lan açma açma boş ver, açma.
Oo, ben bu saçma tamam.
Kanka oha lan.
Beyler bu video çok güzel olacak ha. Hadi başlayalım öyle. Ben zaten oynuyorum şurada. Oo,
Tı tırı tı. Saat altı dakika oldu daha ya.
kanka telif almadan müzikleri araştırdım. Bunu belki dinleriz kanka. Neydi? Buldum.
Bir de altı dakika olmuş. Neyse devam edelim. Hızlı geçmiyor ki. Lan kapat.
Tamam kanka. Küfür Kolik e, kanalına en çok bu şarkı yakışır diye düşünmüştüm.
Kapatıyorum lan ben videoyu. Böyle olmaz.
Kanka tam bu kadar bu kadar bir şey olmaz.
Zaten yedi dakika oldu video. Az kalmış. Bekle.
Kanka üç dakika daha oğlum. Bir dakikayımızı çöpe atamazsın.
Atarım. Daha renderleyeceğim, introyu koyacağım.
Annem pideci falan bir şeyler dedi ama duymadım.
Hangi pide? Ne pidesi?
Kanka e, lahmacun değişiği var.
Hmm.
Kanka normalde ben yani modern bir insan olduğum için pide falan bilmem işte.
Oğlum ben ne yiyorum? Ben şey yiyorum. İsmi neydi? Lahmacun gibi. Hani pideler var ya böyle kıymalı mıymalı. Ben onlardan yiyorum.
Kanka kapalı pide yiyoruz.
Oğlum kapalı pide mi deniyor onlara?
Oğlum böyle üstü falan kapalı.
Oh oh oh, cennet buldum cennet. Allah seni alsın. Ki hızlı kimsin lan sen hızlı? Hızlı den genç.
İstersen bitmeyin. Çünkü sekiz dokuz dakika oldu.
Hızlı geç. Eğer bu videoyu izliyorsan Allah seni alsın. Allahsız köpek.
İnşallah ananın ayağı kayar hem de hamileyken e, şartları yırtılıp sana sarılırız.
Kanka sövmek serbest.
O zaman bu oyunu yapan adamın
Genç senin var ya yedi ceddinin babasının nikahının karısının amca oğlunun teyzesi halasının bebeğinin kaç kardeşinin çocuğunu sikeyim amına kodum evveldi seni. Ben etmedi seni anana bacana sövmek istemiyorum da halana sövüyorum bak yani dua et amına kodum oğlu seni. Köpek seni.
teyzenin kızının memelerine fake defter sokan son diye patlat.
Bak seni bulurum sikerim. Beni delirtme.
Kanka istersen video kapat çünkü dokuz buçuk dakika olmuş.
Kanka he, video tam tam dokuz dakika oldu. Abi tam on dakikada kapatıyorum ben.
Kanka benim saçma gerizekalı.
Tam işte az kaldı ya.
Çünkü ben e, bir beş dakika daha şey.
Neyse hadi kapatalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Açıklamada benim
Link açıklamada poşetin linki var. Abone olmayı onu da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.